Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hepinizin çok beğeneceğini umduğum şık sunumu ve muhteşem lezzetiyle vişne soslu muhallebi yapımını paylaşacağım. Şimdi yapımına geçelim. Tatlımızın yapımına önce muhallebisini yaparak başlayalım. Bunun için tenceremin içerisine bir bardaktan bir parmak eksik toz şeker alıyorum. Onun üzerine de dört yemek kaşığı mısır nişastası. Buğday da olabilir. Önce şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bu karıştırmak çok önemli çünkü topak olmasını engelliyor. Şöyle şekerimiz ve nişastamız birbirine iyice bir karışsın. Üzerine de bir litre sütümü ilave ediyorum. Önce şöyle az az ilave ediyorum. Ve tamamını ilave edip iyice bir karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Artık muhallebimizi pişirmek için şimdi tenceremizi ocağımıza alalım. Ocağımızın altını açtık. Orta ateşte, çok yüksek değil. Sürekli karıştırarak şimdi muhallebimizi pişirelim. Muhallebimiz artık iyice koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi hiç karıştırmayı bırakmıyorum. Bu tarz sütlü tatlılarda, içerisinde un ve nişasta olan tatlılarda, sütlü tatlılarda sürekli karıştırmak gerekiyor. Karıştırmayı bıraktığınız anda dibine tutma olur, dibi yanar. Onun için bu şekilde hiç karıştırmayı bırakmıyoruz. Muhallebimiz artık kaynamaya başladı. Çok güzel bir kıvam aldı şöyle. Nişastamız arkadaşlar dolu dolu dört yemek kaşığı. Ona göre ayarlayın. Hani silme değil. Yoksa duru olur muhallebiniz. Şimdi içerisine de bir paket vanilya ilave ediyorum. Bunu da iyice bir karıştırıyorum. Vanilyamızı da iyice karıştırdık. Artık görüyorsunuz göz göz güzelce kaynadı iyice. Altını kapatalım ve artık kaselerimize boşaltmaya geçelim. Muhallebilerimizi koymadan önce iki paket burçak bisküviyi rondodan geçirdim. İyice un haline geldi. Bunları şimdi sunum yapacağımız bardaklarımızın içerisini tabanlarını tamamen kaplayacak şekilde şöyle bir veya bir buçuk kaşık, benimkiler biraz tabanı geniş, bir buçuk kaşık hepsini eşit şekilde dağıtalım.
Hepsini dağıttım. İkişer kaşık oldu. Şöyle biraz sallayalım ki her tarafı eşit oranda olsun. Ben muhallebimi bir dağıtıcı aparatıyla koyacağım. İsterseniz kepçeye de koyabilirsiniz. Olması şart değil. Böyle daha eşit oranda olduğu için onun için bunu tercih ediyorum. Şöyle yarısına gelecek kadar koyuyorum. Bütün muhallebimi altı bardağıma eşit oranda gelecek şekilde dağıttım. Artık muhallebilerimizi önce odasında daha sonra da buzdolabında bir iki saat soğumaya ve dinlenmeye bırakıyorum. Muhallebimiz iki saattir soğuyor. Şimdi de üzerine vişne sosunu hazırlayalım. Bunun için derin dondurucuda daha önceden sakladığım vişnem vardı. Burada iki yüz elli gram vişne var. Çekirdekleri çıkarılmış. Bunu şimdi tencereme alıyorum. Üzerine de beş yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Bunun üzerine de iki su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağıyla su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve vişne sosumu pişirmek için tenceremi ocağıma alıyorum. Vişne sosumuz kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra iki üç dakika kaynatmamız yeterli. Vişnelerimizin çok yumuşamasını istemiyorum. Bunun için şöyle iki üç dakika bir kaynamaya bırakıyorum. Vişne sosum kaynarken dolu dolu bir yemek kaşığı nişastamız var burada. İçerisine de bir bardak su alıyorum ve iyice nişastamı eritiyorum. Erittiğim nişastamı vişne sosuma kıvam vermesi için içerisine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Bununla birlikte kaynatmaya devam ediyorum. Nişastamı ilave ettikten sonra karıştırmayı hiç bırakmıyorum. Yoksa dibini tutar. Onun için bu şekilde kısığın bir tık üstünde karıştırarak kaynamasını bekliyorum tekrar. Sosumuz artık kaynadı. Şöyle bir de kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi artık altını kapatalım ve muhallebilerimizin üzerine ilave edelim. Soğuyan muhallebilerimizin üzerine vişne soslarımızı ilave edelim. Şöyle birer kepçe yavaşça ilave edelim.
Dibinde sosumun suyu kaldı. Onu şimdi hepsinin üzerine şöyle yavaş yavaş ilave ediyorum ki üzeri böyle e, vişneler içinde kalsın. Tamamen sos kalsın üzerinde. Daha böyle pürüzsüz bir görüntü olsun yüzeyinde. Onun için bu şekilde sosunu şimdi hepsini eşit oranda yüzeylerine tekrar dağıtıyorum. Tatlımız gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Hem çok güzel sunumu var, lezzeti zaten harika. Tatlımızın vişne sosunun da iyice soğuyup kıvam alması için en az üç dört saat vaktiniz varsa bir gece soğumaya ve dinlenmeye bırakalım. Tatlımız bir gece buzdolabında iyice soğudu ve dinlendi. Ben bahçemdeki şöyle çiçeklerle süslemek istedim. İsterseniz nane yaprağıyla da süsleyebilirsiniz. Şöyle birer tane ortalarına koymak istiyorum. Çok hoşuma gitti. Sabah gördüm. Onun için bugün bunlarla süslemek istedim. Siz de dilediğiniz gibi süsleyip sunabilirsiniz. Vişne soslu muhallebimiz artık servise ve sunuma hazır. Şık sunumuyla, muhteşem lezzetiyle gerçekten hepinizin denemesini tavsiye ettiğim bir tatlı. Şimdi şöyle bir kaşık alarak bir de kıvamına bakalım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.